Kilisemiz 18. yılında yapıldığını tahmin ediyoruz. Bu kilisemizden bir özelliği de yaklaşık Ermeni yerleşkesi olduğu için 3000'e yakın Ermeni yaşamaktaymış daha öncesinden. Şu anda Ermeni Kilisesi'nin önündeyiz. Kilisemizin sahibi bize ulaşarak buranın satılmasını istedi. Şahsına tapusu var ve satılmasında hiçbir engel gözükmüyor ama birinci derecede koruma programının içinde. Ama tapunun satışı gerçekleşiyor. Bugün itibariyle çekimlerini beraber yapacağız ve ilan atacağız burayı. Yaklaşık 16 milyon gibi bir rakam istiyoruz buraya. Kilisemiz daha önce Birinci Dünya Savaşı'nda Rusya ve Amerika'nın kaçanların buraya sığınmasıyla beraber inşa edilmiş zaten. 18. yüzyılın öncesinde diye ifade ediliyor. Bizim ufaktan bir araştırmamıza göre bura bayağı bir kilise olarak kullanılmış. Buraya boşaltılmış ve samanlık olarak kullanılmış. Yani bizim köy halkımızın beraber samanlık olarak kullanılmış bura. Bugün itibariyle biz ilanımızı atacağız. Yeni sahibine artık şöyle diyorum, Sivas Medeniyetler Şehri. Biz de şehrimize yakışan bir kişiye burayı vereceğiz inşallah.